Arkadaşlar merhaba. Milletçe zor bir dönemden geçiyoruz. Zor bir sınav verdik. on beş Temmuz gecesi yaşananlar gerçekten çok acıydı. T S K'da bir grup azınlığın darbe girişimine kalkışması gerçekten birçok kişinin görmediği, yaşamadığı ve bundan sonra da belki görmeyip yaşamayacağı çok acı görüntüleri sahnelenmesine neden oldu. Halkımızın üstüne yürüyen tanklar, ateş eden helikopterler, neler neler gördük. Allah bundan sonra bir daha yaşatmasın bunu ülkemize diyorum. Bu tarz darbe girişimlerini şiddetle kınıyorum. Halkın iradesine yapılmış olarak görüyorum. Eğer halkımızın iradesini beğenmiyorsanız gidin kendinize farklı bir halk bulun, farklı bir yere yerleşin, bir muz cumhuriyetine yerleşin. Orada darbe yapın, başa geçin. Bu ülkede darbe yapacaksa halk yapar. Bir avuç ordunun üyesi yapamaz bunu. Bunu böyle bilmelisiniz. Bundan sonra da tekrar etmemelisiniz. Halkın iradesine saygı duymalısınız. Burada yüzde elli iki ile gelmiş bir cumhurbaşkanı, başbakan var, bir hükümet var. Buna saygı duymalısınız. Halkımıza da teşekkür ediyorum. Meydanları doldurduğu için, bir araya geldiği için hep birlikte bu vatanı savunmaya, bu e, geçmişte de Çanakkale'de de bu ruhu taşıyan, bu şekilde davranan halkımıza da teşekkür ediyorum. Bundan sonra da inşallah ikinci bir emre kadar sokaklarda olmaya devam etmeliyiz diyorum. Buradan bir de darbe değil tiyatro diyen arkadaşları da kınamak istiyorum. Bunların hangi amaca hizmet ettiği belli. Bunları da e, bulduğumuz hesapları ve diğer yakınımız, çevremiz kim olursa olsun bunları da güvenlik güçlerimize şikayet etmeliyiz diye düşünüyorum. Bu tür hesaplar, kişiler, gerçek kişiler her neyse hepsini şikayet etmeliyiz. Bunlar da darbenin aynı zamanda savunucusu. Bunlar da eğer bu tiyatro dedikleri şey gerçekleşmiş olsaydı zil takıp oynayacaklardı. Bunları da şikayet etmeliyiz. Ayrıca bir de ünlü hesapları ve ünlüleri de buradan sorgulamak istiyorum. Siz hangi amaca hizmet ediyorsunuz? Siz kimin ünlüsüsünüz? Hangi milletin içinde ünlü oldunuz? Buna da bir açıklık getirmenizi istiyorum. Yani ünlü hesaplar var. yüz bin, bir milyon takipçisi olan hesaplar var. Bunlardan bir tane kişi çıkıp da böyle bir video çekmezken ben altmış beş tane takipçim olmasına rağmen böyle bir video çekmeyi ve en azından YouTube'da bu tarz videoların olmasını, en azından şu dönemde olmasını gerçekten talep ediyorum. Olmamasını da ve ünlülerden bu tarz açıklamalar gelmemesine de hayret ediyorum.
Gerçekten hangi amaca hizmet ediyorsunuz? Hepiniz mi bu tarz düşüncelere sahipsiniz? Çok merak ediyorum. Sizin de bu tarz destek yapan, millete, halka destek yapan ve bu tarz açıklamalar yapmanızı bekliyorum. Halkın da içinde meydanlarda onların yanında yer almanızı diliyorum. Rabbim bir daha böyle sınavlarla bizi sınamasın inşallah. Ülkemize böyle şeyler bir daha olmasın. Hepiniz kalın sağlıcakla diyorum.